Leon diye biri T V'den hepinize merhabalar arkadaşlar. Hepiniz yeni programımıza hoş geldiniz. Buradan her programda söylediğimiz gibi büyüğümüze küçüğümüze saygılarımızı, sevgilerimizi gönderiyoruz. Özellikle son programı göstermiş olduğunuz ilgiden dolayı beğeni atan, bizleri izleyen, vaktinden alan herkese çok teşekkür ederim. Emeğinize, yüreğinize sağlık. Herkesten Allah razı olsun diyerekten programa geçeceğiz. Cuma günü sizler için seçmiş olduğum iki mücadele var arkadaşlar. Oranlarımız bir altmış beşte. Devamında baktığımızda da yine sizlere bir yetmiş dokuz oranıyla önereceğim. Yine üçe yakın bir kombin olacak. Aklınıza yetiyorsa değerlendirmeye alabilirsiniz. Tabii ki de bizimle aynı fikirleriniz uyuyorsa. Tabii sizlere bir de duyuru yapalım. Hem Spor Tutkusu kanalımız biliyorsunuz YouTube'da ikinci kanalımız, analiz tahmin yaptığımız burası. Yine devamında orada sadece tahmin programları yapıyoruz. Orayı da takip etmeyi unutmayın. Cuma günü sizler için seçmiş olduğum korner tercihleri Süper Lig'de bir mücadele var. Yine Spor Toto takip eden dostlarımıza Spor Tutkusu kanalımızın aratmasını yaparak YouTube'da Spor Toto tahminlerimizden faydalanabilir. Bu videonun yorumlar kısmına sizlere ücretsiz Telegram grubu linkini bırakıyorum. Ücretsiz grubumuza gelmenizi tavsiye ederim. Cuma günleri artık halk günleri yapacağız. Biliyorsunuz katıl gruplarımız var. Cuma günleri de ücretsiz değerlendirmeleri sizler için Telegram ücretsiz grubumuzda, ana grubumuzda yapacağız. Hepinizi, tüm dostlarımızı, bizleri seven, destekleyen herkesi bekleriz. Faydalı olmak için elimizden ne geliyorsa yapacağız. Aynı zamanda biliyorsunuz ki katıl gruplarımız var. Orada da elimizden geldiğince faydalı olmaya çalışıyoruz. Katılda birçok seviyede gruplarımız var. İdeal kombin, korner kuponu, basketbol kuponu, kasa kuponları, Leon Bassan, misli kuponlar ve V I P gruplarımız var. Dileyen arkadaşlarımız da katıl butonuyla canlı maçlardan basarak alabiliyor. Harici paketler için de yine yorumlar kısmına Cihat Bey'in linkini bırakıyorum. Instagram adresimiz yorumlar kısmında, açıklama kısmında ulaşabilirsiniz. Detaylı bilgi alabilirsiniz ama katıl tanıtım videomuzu izlemeden katıla gelmeyin. Tabi bu nerede? Bu profile girdiğinizde YouTube profilimizde Leon diye biri T V'de ana sayfamızda göreceksiniz. Katıl tanıtım videosu izliyor, yazıyor. Orayı izlemeden gelip bize katıla dair bir şeyler sormayın. Tamamını orada sizlere aktardım. Mutlaka dinleyin. Ücretsiz Telegram grubumuza gelmeyi de unutmayın. Yine Instagram'dan da bizleri dilerseniz takip alın. Ekstra ara ara destek veriyoruz oraya. Yine performanslarımızı, program akışlarımızı tamamını Instagram'da yapıyoruz. Çok fazla da uzatmadan hemen maçlarımıza geçelim. İlk mücadelemiz La Liga'dan Alaves Sevilla mücadelesi. Özellikle Alaves takımının son dönemde kötü gidişatı sürüyor. Özellikle oynamış oldukları son mücadelede beraberlik alması gerçekten de çok saçma olası sonuçlardan bir tanesiydi. Rakibin erken dakikalarda kırmızı kart gördü. Golü de buldun. Ardını aramanın bir pek alemi yoktu. Yani biraz çekilseydin, biraz temkinli oynasaydın Getafe'den o mücadeleden puanlarla dönebilirdin, kazanabilirdin ama maalesef ki hata yaptılar. Özellikle kırmızı karttan sonra öne geçiyorsun. Beraberliği hadi verdin diyelim. Yine iki bir öne geçiyorsun. Yine pozisyonların var. Ya iki birde bari biraz duraksaman gerekiyor. Yine golü aramaya çalışan bir Alaves takımı izledik. Pozisyon bulamadılar mı? Birçok pozisyonda buldular ama değerlendiremeyen bir Alaves vardı. O yüzden baktığımızda yine Getafe'nin muazzam bir şekilde performansı süren vatandaşımız olan Enes Ünal'ı tebrik etmek gerekiyor. Özellikle tabii ki de ilk golü de buldu, ikinci golü de buldu.
Özellikle ikinci golünü burada vermek isteriz ama yayıncı kuruluş biliyorsunuz ki bizlere bir telif hakkı gönderir. O yüzden paylaşamıyorum. Sizlere özellikle Enes Ünal'ın atmış olduğu Alaves mücadelesindeki ikinci golü izlemenizi tavsiye ederim. Bir İbrahimovic havasında atılmış bir goldü. Arka direğe doldurulan bir topta evet kavis aldı. Kaleye girdi ama muazzam haftanın La Liga'da gollerinden bir tanesiydi. Muhakkak ki izlemenizi de tavsiye ederim. Maçtan da çok kopmamak adına bu mücadelede Alaves'in işi çok zor. Genel olarak baktığımızda takım savunmasını iyi yapamayan bir takım var. Orta alanda iyi bir lideri olmadığından kaynaklı bu top alverlerini vesaire yapamayan bir takım var. O yüzden Sevilla karşısında çok zorlanacaktır. Sevilla'ya baktığımızda onlar da geçtiğimiz hafta zorlu bir mücadeleden çıktılar aslında. Özellikle bir değil iki mücadeleden. Hem Avrupa mücadelesi vardı. Evet, sonucu ilk maçta almışlardı. İkinci mücadele tabii ki de çok da kritik değildi. İstediği sonucu almıştı ama ardından Avrupa mesaisi sonrası bir Betis mücadelesi oynadılar. Evet, Betis takımı da Avrupa sahnesine çıktı. İki takım adına da hem yorgunlardı hem zor bir mücadeleydi ama orada istediği sonucu alan bir Sevilla vardı karşımıza. Sevilla gerçekten de son dönemde futbolunu izlerken keyif almaya başladığım ekiplerden bir tanesi. Evet, genel olarak biliyorsunuz bu takımın nasıl bir gücü olduğunu, neler yaptığını ve neler yapamadığını hepimiz seyirciyiz. Yakından Sevilla'yı takip eden kitleye söylüyorum özellikle. Genel olarak baktığımızda golü bulup skorun üstüne yatan bir Sevilla var. Geçtiğimiz sezonlardaki bir Atletico Madrid havasında bir takım izletiyorlar bizlere ama son dönemdeki performansını özellikle beğenmeye başladım. İleri uçta da Martial gibi bir oyuncuyu kadrosuna kattılar. O da takıma bir uyum sorunu zamanla aşacaktır ve daha faydalı olacaktır. Özellikle Betis mücadelesinde tabii ki de burada Sevilla takımın eksikleri vardı. Martial darbeye bağlı sakatlıktan kaynaklı oynamadı ki bu hafta oynamasını bekliyorum. Yine baktığımızda Ocampos ve Counte'nin oynamadığını biliyorsunuz kart cezalarından kaynaklı. Bunların da kart cezaları bitti arkadaşlar. Bu mücadelede forma giyeceklerdir. Sevilla'nın altı gün sonra çok önemli kritik bir mücadelesi var Avrupa sahnesinde. Bu mücadelenin tam altı gün sonrası bir mücadele çıkacak. Tabii ki de o maçta akıllar olacak, düşünecekler. Tabii ki de Avrupa'da ilerlemek isteyen bir Sevilla var. Her sene biliyorsunuz ki Avrupa'da boy gösterip iyi işler yapmış. Tarihi boyunca bir Sevilla olduğunu hepiniz zaten yakından biliyorsunuz. Tabii ki de bu mücadelede belki ilk yarıdan koparmaya da çalışabilir. İlk yarı önemli oyuncularını oyuna katıp istediği sonucu alıp ikinci yarıya çok sarkıtmak istemeyebilir ama yine de burada Alaves takımının puanlara ihtiyacı var. Onlar da Sevilla karşısında elinden geleni yapacaktır. Burada beklentim sizlere bir maç sonucu iki önereceğim. Oyun doksan dakikaya yayılsa bile Sevilla'nın bir şekilde üç puan almasını bekliyorum ki sebeplerini sizler zaten puan durumuna dilerseniz bakın ya da oyuna bakarsanız anlayacaksınız. Şampiyonluk için Sevilla'nın hala bir şansı var. Arkadan çok iyi bir şekilde gelecek olan, geliyor olan, rüzgarını estirmeye başlayan bir Barcelona var ve son dönemde de oyunuyla da çok keyif vermeyen bir Real Madrid var. Liderlik koltuğunda otursa da Sevilla için bir şampiyonluk hayal değildir. Onlar da bunun farkındalar. Kritik bir haftadan geçiyorlar. Umarım kazasız bir şekilde bu haftayı güzel atlatırlar. Bir Sevilla galibiyeti zor da olabilir.
Bir maç sonucu iki değerlendirmesi yapacağım. bir altmış beş oranı ile arkadaşlar aklınıza yetiyorsa değerlendirmeye alabilirsiniz. Tabii ki de bizler bu programları sizler de hak verirsiniz ki salı gününden çekip hazırlıyoruz. Editliyoruz, montajlıyoruz, yüklemeye başlıyoruz. Erken bir şekilde önümüzde hafta içi değerlendirmeleri yapmadım. Sizler de biliyorsunuz. İşte kupa maçları vesaire onlar bunlar kritik bir dönemden geçtiğimiz oluyor ve kaybetmemek adına sizlere tercihlerde bulunmadım. Yine katıl gruplarımızı değerlendirmiyoruz. Evet, ideal kombin, korner kuponu, işte canlı maçlar, misli kuponu değerlendirme yapıyoruz. Orada faydalı olmaya çalışıyoruz. Hemen hızlı bir şekilde Bundesliga'da oynanacak Almanya Bielefeld Augsburg mücadelesi günün zor maçlarından bir tanesi olacak. Şimdi iki takıma baktığımızda zaten tehlike çanlarını çaldığını görüyoruz. İki takım da alt taraftan kurtulmaya çalışan, çırpınmaya çalışan ekipler ama oyun olarak baktığımızda Almanya Bielefeld bana göre bu Augsburg'un bir tık gerisinde kalan takımlardan bir tanesi. İki takım da özellikle hafta sonu kritik mücadelelerle oynadılar. Güzel maçlar çıkardılar. Özellikle Almanya Bielefeld oynamış oldukları son mücadele kaybetmiş olsa da o maça çıkarken biraz keyifli geldi aslında. Bir önceki maçında almış olduğu üç puanla, onun tadıyla, onun keyfiyle ve onun motivasyonuyla sahaya çıktılar. İyi de başladılar ama Leverkusen takımı tabii ki de sonuca gitmeye bitti. Tartışılacak birçok pozisyon var. İşte Almanya Bielefeld'de o mücadelede Leverkusen mücadelesini İlk golü bence tartışmalı bir goldü. Yani tartışmalı bile değil, yani kabahatli yanlış bir goldü. Çünkü genel olarak baktığımızda Paulinho'nun biliyorsunuz ki ceza sahasında kalecinin önünde vurmuş olduğu pozisyon tabii ki de avantaj olacak. Vurdu, koluna çarptı. Çarpan top işte adamın önüne düştü. Rakip müdahale edemeden kendi, kendi oyuncuları Alario golü atmayı başardı açıkçası. Bence hatalı bir goldü. Tabii bu golden sonra bir kendine gelemeyen bir Almanya Bielefeld vardı ama kısa sürede toparlayıp şanssız yediği goller de vardı açıkçası. Bunlardan kaynaklı da mücadeleyi kaybettiler. Tabii ki de onlar da bu mücadeleyi kazanmak isteyeceklerdir. Yine beraberlik peşinde olmayacaktır. İki takıma da beraberlik bence çok olumlu bir sonuç değil, olumlu bir puan değil açıkçası. Augsburg takımını oyun olarak bir tık önde görüyorum. Onlar da Dortmund'la oynadılar ve gerçekten de güzel mücadele gösterdiler. Evet, bugün oynamış oldukları o mücadeleye baktığımızda Dortmund'un eksikleri vardı vesaire vesaire. Evet, daha çok baskılı oynayan, zaten genel olarak Dortmund'un oyunu buna dayalı. Baskı, pres, hücum, hemen birden çoğalma, gol bulma gibi oyunu olan bir takım. Ama burada Dortmund'u yer yer kesen bir Augsburg takım vardı. Oyun olarak baktığımızda da iki takımın mücadelesini de geçtiğimiz hafta doksan dakikayı izleme şansım oldu açıkçası. Bence Augsburg burada galibiyete biraz daha yakın bir takım açıkçası. Çünkü Dortmund mücadelesinde de biliyorsunuz ki bir şekilde golü bulmayı başardılar. Golü bulana kadar da birçok pozisyona girdiler. Burada Bielefeld takımında zorlayacaktır. Taraf bahsine gitmeyeceğim çünkü ben Augsburg'a ne kadar yakın olmuş olsam da bu iki takım da biliyorsunuz ki düşme potasının oralarda çırpınan ekip, ekipler. Yani sonuca gitmek, burada tarafa gitmek bence riskli olabilecektir. Maçın iki sıfırı da var, bir biri de var, iki biri de var. Şimdi sizlere bunları söylerken gol beklentimi açıklıyorum açıkçası. Yani sen iki bir oyna, iki iki oyna, iki sıfır oyna gibi değil. Bu golleri beklediğimden kaynaklı, bu kadar gol olmasını beklediğimden kaynaklı iki üç golde kalmasını bekliyorum açıkçası.
bir yetmiş dokuz oranıyla aklınıza yatıyorsa bir yetmiş dokuzdan iki üç golü değerlendirerek böyle bir kombin yaparsanız yine üçe yakın bir oran yapacak. Aklınıza yatıyorsa değerlendirmeyi alın. Anlatımlarım kendi tercihlerimdir, kendi yorumlarımdır, kendi analizlerimdir. Benimle aynı fikirde olursanız değerlendirmeyi alıyorsunuz. Aynı fikirde olmazsanız tersini de alabilirsiniz. Değerlendirmeye de bilirsiniz. Karar sizlerindir. Bir nefesle anlatmaya çalıştık. Anlatırken üslubumuzda, konuşmamızda bir yanlışımız varsa hakkınızı helal edin. Bir dil sürçmesi olmuş olabilir hızlı bir şekilde anlattığımız ve vaktinizi de almak istemediğimden kaynaklı. Hepinize sonsuz teşekkürler ederim. Yine beğendiğiniz bir programsa beğeni atabilirsiniz. Hitabımız, konuşmamız, faydalılığımız varsa, bizler hak ettiğimizi düşünüyorsak abone olup bildirimlerinizi açabilirsiniz. Abone olduktan sonra zil çıkacak. Zile basıp tümüne işaretleyin ki anında programlarımızı çektiğimizde yüksek oranlarla değerlendirme şansına vakıf olabilirsiniz. Hepinize sonsuz teşekkürler. Uzanıp da tutamadığım o delikanlı ellerinizden sıkarım. Bir dahaki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.